Serbest bölgeler yönetmeliğine devam.
Arabada çözelim böyle bak. İyi oldu.
Serbest bölge işleten gerçek ve tüzel kişiler ile yapılacak işlemler uyarınca tahsil edilecek özel hesap ücretine yönelik hükümler. Kimler okumak ister? Hızlı ama.
Neresi?
Bahar.
Ç.
Nereye?
Şeyde mi?
Devam et.
Serbest bölgeyi işleten gerçek ve tüzel kişilere yapılacak sözleşmeler uyarınca tahsil edilecek özel hesap ücretlerine yönelik hükümler. 1. İşleticilerin yıllık net karları üzerinden alınan sözleşmede belirtilen orandaki kar payları yıl sonu döviz alış kur...
Ya bu karlarla marlarla ilgili bir soru gelmez ya. Geç.
Geçelim hocam hakikaten.
Aşağıya gel.
Kaça geçeyim?
7.
Bence bunların hepsini geçelim hocam.
7'yi de geç.
D'ye mi geçeyim?
Burası bir.
Ben baktım biraz önce.
Bir dakika. Diğer gelirler. Faizler. Bedeli.
Ben de baktım ya bir sürü soru açmışım.
Bakayım da ben
Hükümler, bankacılık faaliyetleri.
İşlemler falan var. Sözleşmeler var.
Özel hesap gelirlerinin iadesi. Şu özel hesap gelirlerinin iadesi var ya. 42'ye bir bakalım. Aşağıdaki hallerde tahsil edilen özel hesap gelirleri iade edilir demiş. Özel hesap gelirlerinin iadesi. Çok bundan da soru gelmez ama neyse hadi. Bir bak şöyle.
Okuyayım mı?
Ha. Kısaca bir.
Aşağıdaki hallerde tahsil edilen özel hesap gelirleri iade edilir.
Yaparız bir daha. Ama yakalamazlar abi.
A. Faaliyet ruhsatı almak için yapılan müracaatlarda genel müdürlükçe müracaat değerlendirildikten sonra faaliyet ruhsatı verilmesinin uygun görülmemesi veya genel müdürlüğün uygun görüş yazısından önce firma tarafından müracaattan vazgeçilmesi halinde yatırılmış olan ücretin tamamı. B. Genel müdürlüğün uygun görüş yazısından sonra 30 gün içerisinde faaliyet ruhsatı almaktan vazgeçilmesi halinde 41. maddenin D bendinin 5 nolu alt bendinde belirtilen ücretin özel hesaba yatırılmasını müteakip yatırılmış olan faaliyet ruhsatı ücretinin tamamı. C. Serbest bölge kullanıcılarından peşin olarak tahsil edilen kira bedellerinden faaliyet ruhsatı iptali nedeniyle kira sözleşmesinin feshedilmesi sonucunda sözleşmeler gereğince iadesi gereken kira tutarları kullanıcının aynı konudaki müteakip işlemine mahsup edilmezse. D. Fazla veya yanlışlıkla yatırılan tutarlar ile gerçekleşmeyen işlemlere ait tutarlar kullanıcının aynı konudaki müteakip işlemlerine mahsup edilmezse kanun süresi içerisinde iade edilir. Özel hesap gelirlerinin takip ve tahsili. Özel hesap gelirlerinin 41. maddede belirtilen sürelerde kullanıcı, işletici veya bölge kurucu işleticisi tarafından ödenmediğinin veya eksik ödendiğini tespit edilmesi halinde aşağıdaki esaslara göre takip ve tahsil işlemi yapılır. Bu yönetmeliğin...
Boş ver ya. Burayı bırak.
Hocam okuyorum okuyorum. <laughs> Gaza geliyorum tam.
<laughs> Kira tarifeleri, kira sözleşmesi geçtim.
Tam böyle.
Kambiyo ve bankacılık ve sigortacılık hizmetlerine gel. Kambiyo, bankacılık ve sigortacılık hizmetlerinde neler var?
Öbür soruya.
Sayfa 20.
Hocam bence onda da bir şey yok ama sen daha iyi bilirsin. Bence şey var. İcra ve tasfiye diyor hocam bak.
Ama oralara da geleceğiz de dur bir önce şuralara da bir hızlıca göz kuş uçuşu bakıyorum.
Ne kadar kilometre?
Bankacılık ve sigortacılık hizmetleri geç. Yükleme boşaltma hizmetlerine bakalım. Burada ne var? Bölgeye gelen malların yükleme, boşaltma ve taşıma hizmetleri işletici veya BK tarafından yapılır. İşletici ve BK olmadığı bölgelerde bu hizmetler bölge müdürünün bilgisi dahilinde diğer özel kişi ve kuruluşlarca da yaptırılabilir. Bölgeye gelen malları yükleme boşaltmayı kim yapıyormuş? Alora.
Özel kişi ve kuruluşlar da yapabilir.
He? Yükleme boşaltma hizmetleri. Bölgeye gelen malların yükleme boşaltmasını, taşımasını kim yapıyor? İşletici veya BK. Onlar olmazsa özel kişiler de yapabilirmiş. Anılan hizmetin özel kişi veya kuruluşa yaptırılması halinde bölge müdürlüğü, işletici veya BK bu kişi veya kuruluş arasında bir sözleşme akdedilir. İşletici veya BK'nin hazırlanan serbest bölgeye hizmet tarifesi genel müdürlükçe onaylanır. Diğer hizmetler: bölgede sigortacılık, nakliye acenteliği, gümrük müşavirliği, yeminli mali müşavirlik, serbest muhasebeci mali müşavirlik, serbest muhasebecilik ve ekspertiz gibi hizmet faaliyetleri, genel müdürlükçe uygun görülecek diğer hizmet faaliyetleri faaliyet ruhsatı alınarak yürütebileceği gibi bölge müdürlüğünden temin edilecek giriş izin belgesiyle de yerine getirilebilir. Aha da güzel soru. <clears throat> Şöyle diyebilir. Aşağıdaki hizmetlerden hangisi giriş izin belgesiyle yapılabilir? Güzel soru değil mi? Neymiş? Sigortacılık giriş izin belgesiyle yapılabilir. Giriş izin belgesi nedir? Görevli iş ve işçi olanlar. Yani işlem...
Ama burada da ruhsatı olanlar diyor zaten.
Hı?
Zaten ruhsatı olan çalışanlara da giriş izin belgesi veriliyor.
Bak diyor ki faaliyet ruhsatı alınarak yürütülebileceği gibi bölgeden temin edilecek giriş izin belgesiyle de yerine getirilebilir. İlla faaliyet ruhsatı almak zorunda değilsin.
Yani çalışıyormuş gibi.
Evet.
Nerede yazıyor bu baba?
Yani
Diğer hizmete değil değil mi?
20
faaliyet ruhsatı almadan da giriş izin belgesiyle faaliyette kim bulunabiliyor?
Sigortacı.
Sigortacı, nakliyeci, gümrük müşaviri, baba, yeminli mali müşavirlik, serbest muhasebeci mali müşavir, serbest muhasebecilik, ekspertiz gibi hizmet faaliyetleri genel müdürlükçe uygun görülecek diğer hizmet faaliyetleri faaliyet ruhsatı alınarak yürütebilir.
Aynen. Ya yeminli mali serbest.
Problem. Ama diyor bölge müdürlüğü temin edici giriş izin belgesiyle de yerine getirilebilir diyor.
Yani biz giriş izin belgesiyle yapabiliyoruz.
Ruhsat olmadan da yapabilir yani.
Evet.
Gümrük müşavirliği.
Ya ruhsata gerek yok.
Zaten mantık hani gümrük müşavirliği hizmeti orada o şekilde yapılmıyor mu serbest bölgeye girerken?
Sanırım taşeron hizmet verenlerden bahsediyor burada. Firmalara.
Ya bir üretim yok aslında. Bunlar daha çok akıl terini kullanıyor.
Hizmet sektörü yani.
Hizmet sektörü.
Hep hizmet sektörü.
Aynen öyle. Hizmet sektörü olanlar. İtiraz ve şikayetler. Bölgeyle ilgili olarak ruhsat, izin ve hizmet ücret hakkında itiraz ve şikayetler aşağıdaki şekilde yapılır. Geç.
İcra ve tasfiye işlemleri. <clears throat> Serbest bölgelerde yapılacak icra işlemleri icra iflas mevzuatına tabiymiş. Bu olabilir. İcra işlemleri neye tabiymiş? İcra iflas mevzuatı. Tamam, bu buradan geliyor. Ruhsatın iptal edildiği veya sürenin sona erdiğinin bölge müdürlüğünce ilgili kullanıcıya yazılı olarak tebliğ tarihinden itibaren 3 ay geçmemek üzere bölge müdürlüğünce verilecek süre içerisinde bölge dışına çıkarılmayan mallar, bölgede terk edilen mallar, bölge müdürlüğünün başkanlığı, serbest bölge gümrük müdürlüğü, serbest muhafaza müdürlüğü, işletici BK'nın gerektiğinde mahalli meslek mensuplarından birer görevlinin katılımıyla oluşacak bir komisyon marifetiyle sayım ve tespit yapılarak tutanağa bağlanır. Söz konusu tutanak kapsamında mallar gerektiğinde işletici BK'nin sağlayacağı taşıma ve nakliye imkanlarından yararlanmak suretiyle tasfiye edilmek üzere Gümrük Müsteşarlığı tasfiye işletmeleri döner sermaye genel müdürüne bağlı tasfiye idaresine teslim edilir. İhtilafların uzlaşma yoluyla halli. <clears throat> Kullanıcılar ve işletici BK ve bölge faaliyetlerinde kişi ve kuruluşlar demiş. Çözümlenebilir. Süre uzatımı. Yönetmelikle tayin edilmiş süreler ilişkin hükümlerin uygulanmasında zorlayıcı sebepler beklemeyen haller dikkate alınarak genel müdürlük tespit edilecek süre değişimi yapılabilir. Bölgeye dahil edilen yerlerin düzenlenmesi. Bilgilendirme hizmeti. Ne diyor? Dış ticaret faaliyetlerinin artırılması katkıda bulunmak amacıyla yabancı müteşebbislere temasları sağlamak ve geliştirmek, uluslararası istatistik değerleri aktarmak, know-how, lisans ve işbirliği örneği ilişkin bilgi iletmek, sanayileşmiş ülkelerdeki firmalar aktarımını sağlamak gibi konularda yapılabilecek bilgilendirme hizmetleri, başta uluslararası bilgi bankaları olmak üzere çeşitli ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlarına sağlanan veriler genel müdürlükçe kullanıcılara iletilebilir. İşletici ve BK'nın olmadığı bölgeler. İşletici veya BK'nin bulunmadığı bölgelerde yönetmelikle verilen görevler bölge müdürlüklerince yürütülür. Bekleme süresi ve teminat. Bakım onarım veya tamir gibi nedenlerle bölgeye geçici olarak gelen, kullanıcının kendisine ait olmayan mallar, araç ve ekipmanlar bölgede ne kadar kalabiliyormuş? 12 aydan fazla kalamaz. 12 ay güzel. En azından her yer 12 ay. Kullanıcılar defter ve belgelerinde kayıtlı demirbaş ve yatırım mallarının bakım onarım gibi nedenlerle bölgede Türkiye'ye geçici olarak çıkarılması sırasında bu malların defter ve belgelerde kayıtlı değerler üzerinden binde 9 oranında teminat alınır. Geçici çıkışlarda binde 9 teminat var, değil mi? 12 ayda geri getirmedin, irat. Fason imalat, bakım onarım ve ileri derece işlem görmek üzere bölgeden Türkiye'ye çıkarılan mallar FOB değeri üzerinden binde 9 oranında teminat alınır. Bu zaten şeyde söylemişti ama burada da güzel güzel tekrar ediyor. Buradan güzel soru çıkar. Sergilenmek veya fuarda teşhir edilmek üzere bölgeden Türkiye'ye geçici olarak gönderilen mallar Türkiye'den satın alınarak bölgeye getirilecek ancak sipariş ve esafına uygun olmadığı için değiştirilmek veya işlem görmek üzere bölgeden Türkiye'ye çıkarılan malların FOB değeri üzerinden binde 9 oranında teminat alınır.
Teminat olarak Türk lirası, döviz, banka teminat mektubu, devlet tahvili, hazine bonosu kabul edilir. Teminat olarak neler kabul ediliyormuş? Türk lirası, döviz, banka teminat mektubu, devlet tahvili, hazine bonosu. Türk lirası döviz olarak alınan teminatlar bölge müdürlüğüne ait tali hesaplarının bulunduğu bankalarda açılan geçici teminat hesaplarında toplanır. Ancak teminat mektubu, devlet tahvili, hazine bonosu bölge müdürlüğü kasasında muhafaza edilir. Alınan teminatlar bölge dışına geçici olarak çıkarılan malların bölgeye girişinde bölge müdürünün talimatı ile iade edilir. Teminata bağlanan malların geri gelmemesi halinde teminat çözülür ve bu tutarlar özel hesabı gelir kaydedilir.
Teminat normaliyle aynı hocam o zaman. Hepsi aynı.
Evet, bunda bir sıkıntı yok. Ne kaldı? Geçici maddeler kaldı.
Bunlar geçici. Burada bir şey yok.
Yıldız. Telefonun bak hiç çekmedik bunu ha. Hoca bir şey arada çekeriz değil mi? Şimdi bakmadık
Aynen aynen.
Hocam yapacağız şimdi onu.
yani tahtaya.
Başka buraya eklemek istediğiniz bir şey var mı? Hani şey eklemek istemiyorum ben onları.
Yok hocam.
Çok karışık orası.
Güzel oldu hocam.
Serbest bölgelerde faaliyet uygunluğunu kim yapıyordu?
Ha şimdi açtım.
Yüksek Planlama Kurulu'ydu değil mi o? YPK.
Evet.
Evet.
Gözetim Gümrük İdaresi, Asayiş, Polis, Güvenlik, Vali. İkamet yasak serbest bölgede. Serbest bölgeye giren ok işareti yaptım bak. SIF 1. SIF 1'den gelsin aklınıza. Çıkan Türkiye'ye gidenlerde FOB binde 9.
Anladım.
Ama hocam o izinli gibi hocam.
Hocam
Heh,
Hocam bir çıkarsanız resim çekelim ondan sonra.
Dur ya.
Kaldı.
tamam.
5000 dolar olanlarda ihracat işlemi tabi tutulmaz. Serbest bölgeler AB tam üyeliğe kadar gümrük rejimi bakımından serbest bölge dışında, gümrük bölgesi dışında, menşe hükümleri bakımından Türkiye gümrük bölgesinde, yani Türk menşeli oluyor.
hocam çalışanların ikametgahı yasak değildi.
Bölge çalışanların ikametgahı değil ki ya, gece çalışma şeyleri onlar.
O şey geçici.
O izne bağlıydı.
Onlar da vardı ya bir.
İzne
Geçici 2 gün.
Çalışıcı onlar.
bağlıydı.
Yani
Çalışıcı onlar. Güvenlik görevlisi. Onlar uyumuyorlar. Ayaktalar. Bölge yasak. Ateşli silah, mühimmat, bunun mühimmatı, radyoaktif madde, tehlikeli zehirli atık, uyuşturucu, psikotroplar Sağlık Bakanlığı izniyle, patlayıcı, parlayıcı özel düzenek konulabilir. Toptan satış yapılabilir.
Hocam oraya bir de perakende yasak yazabilir misin mümkünse?
Niye perakende yasak? Ben anlamıyorum ya.
Toptan satış diyelim.
Perakende kullanma ya.
Yasak diyelim ya.
Öyle bir şey yok.
Yasak diye bir şey yok.
Olmaz. Öyle bir şey demiyor ki.
Yasak diye bir şey görmedik.
E tamam o zaman
Sadece toptan satış yapılır yazıyor. O kadar.
perakende satılsa perakende de yazar.
Delireceğim ya.
Demek ki satılamıyor toptanın dışında.
Ya toptan diyor işte. Bilmiyorum yani orana bir yerde bir atıf yok şu an. Giriş izin belgesi, özel izin belgesi, görev kartımız var değil mi? Giriş izin belgesine görevli işçi, iş ve işlem yapanlardı. Yani normal oralarda çalışanlar. Bu izin aynı zamanda gümrük müşavirliği değil mi?
Evet.
Şey, şöyle yapabiliriz aslında.
Sigorta. Şey de hocam oraya. Hizmet sektörü.
Sigorta, hizmet sektörü.
Hizmette.
Aha.
Hizmet Sektörü. Sigorta, gümrük müşaviri, mali müşavir değil mi?
Hı hı.
Başka kim vardı? Banka,
Kambiyo.
nakliye. Bunlar giriş izin belgesiyle buraya faaliyet gösterebiliyorlardı.
Ruhsata gereksiz.
Aynen.
Gerek yok.
<clears throat> Yani ruhsat da olabilir, almasa da olur.
Evet.
Özel izin, iş görüşmesi, ziyaret, görev kartı, işletici BK görevli olanlar, araç giriş kartı, giriş izin kartı ile görev kartı olanlara düzenleniyor. Ziyaretçi araç giriş özel izin belgesi olanlara geçici olarak. Serbest bölge yer ve sınırlarını Cumhurbaşkanı belirliyor. Serbest bölgeden Türkiye'ye yapılan işlemler dış ticaret rejimine tabi. Serbest bölgeden yurt dışına yapılan serbest bölgeden serbest bölgeye yapılanlar ne? Dış ticaret rejimi uygulanmaz.
Şurada şey var mesela giriş izin belgesi, görev kartı, araç giriş kartı bölge müdürlüğünce veriliyor.
Tamam.
Hocam burada envanter kayıtları mesela 48 saat içerisinde yapılmasıyla ilgili hiçbir şey görmedik yönetmelikte.
Özel izinle ziyaretçi de
Gümrük yönetmeliğinde gördük ya.
Kanunda evet.
Orada yazıyor.
Ama gümrük yönetmeliğinde var o. Bizim normal.
Bunda yok değil mi?
Bunun için ayrıyetten dememiş. Doğru.
Burada yok yani. Burada yazmıyor.
Hocamın dediği doğru. Gümrük yönetmeliğinde yazıyordu.
Burada görmedim.
Gümrük yönetmeliğinde gördük.
Evet.
Burada yok.
Doğru.
Hangisi bölge müdürlüğü hazırlıyor?
Giriş izin,
He?
Onu anlatıyor.
görev kartı, araç giriş kartı.
Bir dakika.
Önemli çıkıyorsa
Giriş izin.
Görev
diyor.
48
kartı,
Boş ver.
Biliyoruz ama.
önemli bir şey.
araç giriş kartı.
Kayıt.
Tabii canım.
Ama o önemli bir bilgi.
Bunlar mı?
Peki antrepoda?
Bölge mi bunlar?
Bölge.
Kaç saat?
Ne?
Antrepoda.
Öyle bir şey yok. 48 saat.
Öteki de BK.
Envanter kayıtları 48 saat sadece.
Hı hı. Antrepoda da öyle yazarsan ondan sonra senin
Hayır. Şey de
Antrepoda 24 saat değil mi?
Hangisi BK?
bak sonrasında öyle derler.
Antrepoda envanter kayıtları yok ki.
Eşyayı aldın içeri. Envanter kaydı değil de
Boşaltma.
Evet.
eşyayı aldın içeri.
O boşaltma listesi değil mi ama 24 saat içinde.
Tamam işte.
Tamam işte aynı.
Ama envanter kayıtları demiyor orada.
Peki sıra var.
Envanter demiyor, boşaltma diyor.
24 saati geçti. Ne yapacaksın?
Aynen.
38 tane tır var senin önünde.
Boşaltma listesi.
24 saat
Araç giriş kartı.
Tır alamazsın ki.
Hayır abi sen yanlış söylemişsin.
Hemen olur, bilmem ne olur falan gibi şıklar geliyor.
Yanlış
Evet.
Hayır, o şey yanlış.
olarak düşünme diye söylüyorum ben.
Ben de sana güvendim.
İçeriye aldığın eşya var ya, boşalttığın eşya.
Sen beni boş ver.
Yerim seni.
24 saat o.
Ha, sen anladım.
Ha?
Sen eşyayı aldın, gönderdin, eşyanın
Sen beni boş ver.
Hangisi hocam?
içindeki kaydı diyorsun.
Hı hı.
24 saat mi?
Ben şu koltuğa takıldım
Araç giriş kartı
Bilmiyorum.
ya.
işletici BK'yi.
Onları verdim.
Ben içeriye mal aldım ya, o malı 24
Araç giriş kartı
Bunda da
saat için o gün içinde şey yapmam lazım.
Tamam.
Terbiye ettikten sonra boşaltma listesinden
işletici
O toplu bir açalım.
sonra 24 saat. Ama envanter kayıt
Yani o sayım tutanağını verdikten sonra diyor.
BKİ.
Ben aldım diyor.
Başka?
Aldığıma dair kayıt yaptım.
Diğerleri bölge müdürlüğü.
Yok yok, sayım tutanağını verme süren.
Hayır, bir tane daha var.
Öyle mi?
Bölge müdürlüğü, bölge müdürlüğü, bölge.
İyiymiş. Bilmiyorum yani.
24 saatte de yaparsın.
Yerdeki çanta senin mi?
Ben bilmiyorum yani onu.
Kız yer yok ama peki Yemeyelim benimkini yanına koy.
İyi kaynatıyorsunuz ha.
Hocam hep sorulardan konuşuyoruz ya.
Buraya koy. Yere koyma.
Ziyaretçi araç da bölge miydi? Bu da bölge. Bunları kim düzenler arkadaşlar?
Allah Allah.
Sadece işletici BK'nin düzenlediği araç giriş kartı. Geri kalanları bölge düzenliyormuş.
Ben ben
Evet, sadece bir tanesini işletici belki ama ben Rahat geliyor ya, eşini içeri almıyor.
Niye? Şeyde görev kartını da işletici düzenliyor. Yanlışlık var orada.
Hem işletici hem şey ikisi de.
Görev kartı bölge müdürlüğü düzenler.
İkisi de.
Tamam ha ya onu düzenleyebiliyor ya yani.
Var işte ikisi de.
Hı?
Görev kartını diyorum. Hem bölge müdürlüğü hem işletici düzenleyebiliyor dedim hocam.
Özel izin belgesi. Özel izin
Öyle yaz, zaten öyle yazdı hocam.
Nerede ya?
Hı.
3,5.
özel.
Bölge müdürlüğü, bölge müdürlüğü demişim.
Ben niye onu 4,5 diye okudum ya?
İşletici BK'yi sadece araç giriş kartı.
5.30'da bitireceğiz. 5'te bitireceğiz.
Hayır. Öyle okumadık ya. Benim aklım öyle kalmadı.
Ben de hocam sadece işletici araç giriş kartına yazmışım. Diğerleri sadece bölge.
Ya özel izin ziyaret iş görüşmesi için bölge müdürlüğünden izin alacak hali yok ya hocam.
Ben doğru yazmışımdır. Evet. Sayfa kaç?
Ben geldim birisini ziyarete, işleticiden alıyorum o izni.
Sayfa kaç hocam? Ne lazım size?
Ben de araç giriş kartıyla özel izni işletici yazdım ama.
Ne vereyim abime?
Evet, öyle zaten.
Giriş izin belgesi bölge müdürlüğü yazmış.
Arkadaşlar, bölgeye giriş çıkışlar bölge müdürlüğü tarafından düzenlenen giriş izin belgesi,
Özel izin serbest bölge.
Evet.
görev kartı ve bölge müdürlüğünün uygun görüşüne istinaden işletici veya BK tarafından düzenlenen araç giriş kartı.
Sonuç.
Ama araç giriş kartı BK'yi yazmamış.
Giriş izin belgesi görev kartını bölge müdürlüğü düzenliyor.
Tamam.
Ha tamam.
İşletici BK ise sadece araç giriş kartını düzenliyor.
Özel izni kim düzenliyor hocam?
Özel izinle ilgili olarak bakalım.
Bölge.
Ha. Bölge değil.
Bölge, bölge.
Onu da
Orada işletici yok mu hocam? Özel izinde.
Hayır. Sürekli arz etmeyen günlük giriş ve çıkışlara bölge müdürü tarafından düzenlenen özel izin belgesi diyor. Söz konusu kısa süreli belgeler bölge giriş ve çıkış kapılarında işletici ve BK görevi tarafından verilir.
Hı. Tamam. Ha, verebiliyor ama yani onu diyor.
Düzenleyenle verilme arasında fark var. Yani ben düzenlerim, sana veririm düzenlediğim kartı, sen geçene verirsin.
Peki ama ben şimdi şunu söylüyorum.
Benim müşavirlik belgemi düzenlemek başka, şeyden dernekten vermek başka.
Peki Ahmet YAŞASIN oradaki X firmasını ziyarete gidiyor. Onun için sen bölge müdürlüğünden izin mi alacaksın? Girişte kapıda işleticiden mi giriş belgesi alacaksın hocam?
Hayır, kartların düzenlenmesini yapar, bırakır orada güvenliğe.
Tamam ama isim yazmaz.
Güvenlik sana kartı verir.
Ha, isim yazmaz bir şey yazmaz o anlamda.
Tamam, burada düzenlemekten bahsediyoruz ya. Yani yazıcıdan çıkartmak anlamında.
Hocam çektim mi?
Çekeceğim, bu son halini çekmedim.
Peki.
Hocaya şöyle bir
Tamam mı? Bitiriyorum. Başka aklınızda olan bir şey
Bitiriyor muyuz?
Bir
var mı?
Gidiyoruz mu?
şey çekecek hocam.
gidiyor muyuz yani?
5 dakika ara verme zamanı geldi mi?
Bilmiyorum ki.
Çıkmıyor muyuz?